He. Ya, ya, vücut, ya şey tenleri genç.
Kaç doğumluydu ya? yetmiş sekiz mi yetmiş dokuz doğumlu olması lazım. yetmiş dokuz bence.
Hı. Hı.
İşte kırk üç mü oluyor? kırk iki mi?
Benden küçük o zaman.
bir iki yaş küçük ol. Yo, senden dört beş yaş küçük.
Benden küçük, ben yetmiş beş değil. Ben bir karışık, kafam karışır işte.
Yani yetmiş dokuzlu mu yetmiş sekizli mi? Halil abim tam biliyor onun yaşını.
He.
Kaç? Annem evlendiğinde Fatoş ablam beş altı yaşlarında bir şeymiş.
Ha.
Babamlar kaç yılında evlenmişti ya? Söylemiş, unuttum vallahi.
<laughs>
Kaç yılında evlendiler? Yiğit!
Bir de daha sor koş.
Oo, Yiğit Ali düştü. İşte abim düşün. Kaç yaşında?
Abi otuz dokuz yaşında. otuz dokuz mu?
otuz dokuz. beş daha ekle, altı daha ekle.
kırk beş.
kırk beş kırk dört işte o civarlarda.
Ha.
Oley! Efendim. Del del del, tamam deliyim, ne yapalım? Kalktım. Ben de mi oynayayım? Ne yapalım? Tamam, anne topu şeyi arkadaşları buraya koysun. Arkadaşlar bize abone olmayı unutmayın. Hadi oynayalım, gel. Gel şey yapalım, gel bak böyle şekerim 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 dersin. Ne yapıyordu Gizem sana? Gizem'in şahine böyle bir şekerim şekerim diyor ya, çok seviyor. Hadi gel oynayalım arkadaş. Aa, kalp. <laughs> Arkadaşlar benim arkadaşlarım.
Evet.
Benim. Kalp yapalım arkadaşlar hadi. Kalp yapma.
Bir yapsana bak.
Kalp yapıyorum size.
Bize karşıyız lütfen.
<laughs> Benim arkadaşlarım diyor.
<laughs>
Sanal arkadaşlarını kıskanıyor bu çocuk ya. Şekerim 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 dersin. <laughs> Çocuklar. Çocuklar. Yiğit Ali annesinin saçını başını yoldu çocuklar. Şekerim şekerim şekerim. Çok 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 çok. Aa, arkadaş. <laughs>
Kaç kişi geldi ben ya?
Kapatınca belli olur. Çocuklar. Aa, Yiğit Ali uyudu. <coughs> Ay.
Çok yaş.
Beraber abla. Bakın çocuklar, Yiğit Ali uyumuş, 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 uyumuş. Yiğit Ali uyumuş. Geveze, geveze, onun adı Geveze. <gasps> Yiğit.
Tak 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 tak.
Öyle kapatın değil mi fasulyeyi?
Pişmişti. Yiğit Ali uyuyor. Hadi e e e e.
Ne karazın var bana. Haydi uyu be yiğido. <laughs>
Bence de uyu biraz, dinlen hadi.
Hadi sıra birden mi? Hazır iki oldu yat. Hadi yatak öyle yapacak hadi.
Hadi uyu anneciğim. E e yapalım. Yok.
No.
Geldim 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 geldim. Geldim geldim geldim. Mua! Nereye kalbim? Nereye? Tamam kalbişkom, kalktım. Arkadaş buradan izleyin siz bizi. Bizi izleyin, bizi izleyin. Oğluşumla bizi izleyin. <laughs> Söyle arkadaş. Ne yapalım, ne yapalım, ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Yemek yedin mi kalbim? Yemek yedin mi?
Kalkayım tamam, kaldır anneyi hadi. Ya Allah.
Afiyet olsun.
Hop, kalktım. Nereye gidelim?
Bir şarkı var. Afiyet olsun yarim, sen yedikçe ben doydum.
Hadi gidelim. Evet, Yiğit Ali gidiyor şu an çocuklar. Nereye gidiyorsun? Geldim. Aa, Yiğit Ali orada mı uyuyacaksın? Yiğit orada uyumaz. Burada uyuyamazsın. Aa! <laughs> Burada uyuyamazsın. Kalkar mısın oradan? Kalk oradan. Tak. Anne.